Kardeşlerim, hepinize merhabalar. Bugün her zaman olduğu gibi nasıl bir içerikle karşınızdayız? Efsane bir içerikle karşınızdayız kardeşlerim. Giant X Fnatic ve burada hem Closer için önemli bir mücadele. Çünkü Razork'a karşı kendisini kanıtlamak için, aynı zamanda biliyorsunuz Giant X'in alt koridor ikilisi geçen sene Fnatic'in alt koridor ikilisiydi. Fnatic de yeni alt koridor ikilisi aldı. O yüzden Noah'la Jun için de bence çok önemli bir maç. O yüzden Giant X için ekstra bir önem taşıyor diyebilirim. Şimdi Varus, Poppy, Azir, diğer tarafta Kalista, K'Sante, Skarner yasaklamaları yapılmış ve ilk seçimden Vi tercihi geliyor. Şimdi neler açık? Viktor açık. Viktor açık, Rumble açık, Varus banlı. Başka var mı chat aklınıza gelen? Maokai var, Seju var. Maokai, Seju. Jayce açık. Jayce bayağı önemli. Bakalım Jayce hangi taraf alacak? Bence sol taraf, yani Giant X tarafı Ambessa isteyebilir. Çünkü Vi Ambessa çok güzel oluyor. Ambessa Sejuani, ay Sejuani gerçi Vi'yi aldılar. Ambessa artı AD carry Miss Fortune mu acaba? Çünkü Miss Fortune geçen konuştuğumuzda hatırlarsanız Corki'ye karşı bayağı iyi oluyor denmişti. Ama tabii ki Corki flex, yani esnek. O yüzden daha farklı bir tercihe gidebilir ama Ambessa'yı tercih edeceğini düşünüyorum ben Giant X tarafının. Bakalım ne olacak. Ezreal geldi mi? Vallahi Ezreal'ı direkt aldılar. Noah'ın Ezreal'ı direkt çektiler. Bakalım Elise destek tarzı bir şey görür müyüz? Aurora geldi. Farklı bir seçim yasaklama gidiyor Giant X. Alışıldığın dışında. Şimdi Aurora esnek. Bugün Gen.G de yaptı bunu hatırlarsanız. Üst koridor olma ihtimali de mevcut. Onu da söyleyelim. Hatta ve hatta bir ileriki seviyeye gittiğimiz zaman Ezreal da esnek olabilir. Aha, Kai'Sa geldi. Corki orta koridor. Kai'Sa AD carry, Upset'in de Kai'Sa'sının ne kadar iyi olduğunu az çok biliyorsunuz ve Maokai ile çok iyi bir ikili olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bakalım Giant X'ten bir Rakan banı gelecek mi? Rakan şu an sağ tarafa çok iyi olduğunu düşünüyorum. Braum banı geldi. Ezreal Braum'u engellemek için. Ya Rakan Rell acayip iyi sağ tarafa. Galio yasaklaması geldi. Bu arada bu Galio üst koridor veya destek. Hani ikisi de olabilir. Zaten orta koridorunu görüyoruz rakibin. Üst koridorda Ragnar geçenlerde söylemişti hatırlarsanız. Galio üst koridorda çokça oynanıyor gibisinden. Aslında önceden infoyu da Ragnar'dan almıştık. Bu şaşırtıcı bir ban oldu. Bu arada şu an seçim yasaklama hani First Pick Vi, hadi Maokai Corki'ye de okeyiz. Onun dışında beklenmedik şekilde ilerliyor diyebilirim. Rakan'ı Fnatic kendisi yasakladı. Normalde Rakan kendileri de tercih edebilir. Allah Allah.
Burada Rakan'ı banlama sebepleri acaba hani biz Rakan alırsak rakip de Leona alıyor. Ezreal Leona oluyorlar. O yüzden istemiyor da olma ihtimalleri var tabii ki. Nautilus'u gösteriyorlar. Nautilus alırlarsa Jun Leona'yı alıp geçer. Leona alırsa ne alır? Şu an emin değilim. Yani Nautilus iyi gibi gözükse de bence kötü. Alistar daha mantıklı gözüküyor. Evet, Alistar iyi. Hem Kai'Sa'ya karşı iyi, Ambessa Alistar burası. Kai'Sa'ya karşı Alistar fena değil. Sebebi de şu. İçeriye giriyorsun. Hani Kai'Sa'nın menzili zaten o kadar uzun bir şampiyon değil. Hani menzili zaten kısa. O yüzden Kai'Sa'ya WQ kombonu atabiliyorsun. O yüzden de Kai'Sa'ya karşı Alistar iyi. Leona'ya karşı da iyi. Hatta arttırıyorum. Maokai'ye karşı da fena değil. Çünkü ultisinin önüne geçip baktı daha tehlikeli bir şey oluyor. Ulti açıp çıkabiliyor. Öyle bir özelliği var. Jayce'i şöyle bir gösteriyor. Ve Jayce'i kilitledi. Burada Ambessa almaktan korktu büyük ihtimal. Sebebi de şey, hani rakip Renekton alabilir, işte ne bileyim Jayce alabilir falan filan. Birçok tercih vardı. Büyük ihtimal bence biraz korktu gibi geliyor bana ve rakip Jayce'e karşı Ambessa'yı direkt çekti mesela. Şimdi ben buraya bu arada Jayce'i beğendim. Hani Jayce şu an her türlü iyi oynandığı sürece her karakterden daha fazla iş yapıyor net. Tanklıyor, oyunun erken aşamasında iyi, işte ne bileyim yani her şeyi yapıyor karakter, emin olabilirsiniz. O yüzden burası önemli ve maçımız başlıyor. Bakalım neler olacak.
Giant
Fnatic'ten bir koridor değişikliği geliyor.
For me to really into those great team
Ho, fena baitliyorlar.
Might come from this because Oscarin's baiting that it is a solo lane top lane, but Mickey and Upset are sitting here waiting.
Oo.
How sus is Lot? <laughs> Is he like, hang on a minute, bot hasn't shown.
Oğlum Lot bunu fark etti.
Nice. Really smart from Lot.
I do think there was about 15 missing pings in the bot side.
Helal olsun. Alt koridorda falan kimseyi görmeyince herhalde.
I think they knew something was up and available, but yeah, I mean, knowing that Mickey can't really do anything.
Vallahi helal olsun.
They've actually just
Mesela bak burada ölse bir oyuncu, tamam mı?
I think the fact that off the wave
Her zaman bahanesi var. Abi çok absürt bir şey yapmışlar ya.
send Jun top,
İşte ben bunu nereden bileyim falan filan diyebilir.
quick dive
Ama adam mesela bir şekilde gerçekten o an aklına getirip orada ölmemeyi başardı.
to go for the Maokai
Razork flashes immediately. Well, it doesn't matter because he gets a Bramble Smash shield and Lot's just dead.
Oo. Ama bu akla gelmez.
Great combo, and Fnatic aren't afraid to
Bu akla gelmez.
Nice job from Fnatic. They read that Jun was going topside, but were able to get him out of position. Now Lot, I think, might have to, yeah, TP back to yeah, 3 on this next back.
Bu arada Alistar'ın da move'u yani buraya yönelmesi kötü oldu.
Right, yes. So do they try and go for that?
Çünkü kendisi bir şey yapamadı.
It's a bit low, so back off.
Bota da dive atamadılar. Ambessa farmlıyor, XP de alıyor.
He will get a bit of healing from the passive and being in jungle, but my biggest question is, yeah, you're right.
Bu biraz sıkıntı olacak gibi duruyor, bakalım.
Jun is at level 2 as well, but Lot is still just sitting here without anything to combo.
Yeah, I think you're fine though as Fnatic with this being the case, because you've got that top side jungle being back into your own, and Ambessa isn't really being set behind that much.
Kai'Sa da garip bir char ya. Oha, midde ne olmuş? Ha, TP atmış, tamam okey.
Sure, she has big CS, but you see she's got a full level lead.
Humanoid TP'sini kullanmış, Jackies TP kullanmamış.
And this is what we've seen a lot of teams go for, is if you have a Jayce in the enemy team, just focus him. He's just not that useful if he doesn't get the go.
And As I heard my ears are ringing because you were like, oh, what a surprise.
Niye vurdun Jun ona? Base'ini bozdu. Upset güzel yerde base atıyor.
We actually prepared about how good he was only last week.
Upset bayağı güzel yerde base attı.
I mean, Upset's been insane. The desk kind of highlighted as Noah going to get a few taps.
Yeah. Great kiting. Hang on a minute.
Wait.
Noah just E'd. Ooh, yo, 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 yo. But I guess Oscarinin, long cooldowns early on Ambessa.
Noah'tan riskli hareketler.
Don't get your hopes up here as he's on a ward. He's still quite low.
Öldürür müyüz onu?
He's got the pot ticking, but Giant X have support. This was what was called the problem. That's Noah, who now needs to get forward and get his arcane shift, but he doesn't have it on cooldown yet. And he won't flash for the Q. So Oscarinin out with his own flash.
Yeah, but now the Razork's on the top side.
Lot yine ölebilir.
Giant X need to get out of here.
Upset has Berserker Greaves. He's going to get that second skin passive immediately, and Razork now trying to zone out. Is going to pick a target onto Jun, who flashes away, but enables Rail Smash, and one person's dying here.
Aha.
Who's it going to be?
Hadi lan Lot.
Steps up, Lot goes forward, can't get the trade kill.
Abi Unlucky'ye bak ya.
Upset with a second skin.
Abi Upset'e fena oynuyorlar ya şu an.
Majorly aggressive in team fights, flashing huge in this game with the setup that he has.
Büyük sıkıntı.
So he has to and Oscarinin TP'd back to bot.
Fnatic bayağı iyi oynadı erken oyunu ya.
He's now only extending lead that he has for himself in the XP levels between the top lane.
O botta Ambessa'nın ölmesi lazımdı.
You see Giant X again, antsy now with that top lane lead, or rather AD carry lead.
Noah bence biraz daha agresif oynayabilirdi ya orada.
So nothing to talk about with the ulti as the poke's already come through. His flash is being reminded by Dagda here as the Twisted Advance is what I'm waiting for. He Bramble smashes, looking to juggle aggro. There's the engage. Mickey takes it.
Abi Jayce'i yine mi dive'ladılar?
Razork tanks it and now tries to get away and does so.
Aa!
Onto the minion, by the way. So that's an easy juggle.
Razork'un kaçışa bak.
It's a double that goes to Mickey. But hard work deserves a hard reward.
Look, bot lane
Oğlum adamlar ne kadar güzel dive atıyor.
and again, now Void Grubs were taken by Vi off cooldown.
Adamlar fazla iyi oynadı ya.
He's always got that Twisted Advance to try and get away from this. And Jun tries to go for the nice timing on the knockup, but just barely messes it up so you don't get the CC long enough to follow
Baksana ya oynayışa. Aha, flash'ı yok.
Oh, good buffer.
through.
Çok güzel.
Oscarinin now looking for his path out, but is he in trouble?
Çok güzel. Çok güzel, vur.
Good trample as well from Jun, and all they need is a shot.
Vur. Nice. Güzel.
There you go.
Abi normalde Jayce'e adamlar onu yaparken bizim de Ambessa'ya bunu yapmamız lazım.
Is actually because level 4 pot, kite the support on <laughs> experience.
Ama problem şurada başlıyor. Biz Jayce'i korumaya, yani Giant X ne yaptı?
He ticked over to that level 5. I think Lot is just like, can we please stop
Alistar'ı Jayce'i korumak için görevlendirdi.
I mean, so much earlier.
Ama yeterli olmuyor. Çünkü adamlarda da Leona işte Maokai de geliyor falan filan.
Damage nothing to from that as EU in the Misfits
Yeterli olmuyor. E şimdi o yetmeyince bu sefer ne oldu?
battle.
Diğer tarafta Ezreal Ambessa birebir kalıp Ambessa da keyfine baktı.
4K, 4K, 5,
Ha, buradaki avantaj ne?
KT.
Ezreal tecrübe puanında Kai'Sa'dan biraz önde.
Well,
Normalde burada ya şöyle söyleyeyim, 2-0-2 değil de Kai'Sa 1-0 olsa mesela, asisti de olmasa Ezreal o zaman gayet öne geçmiş olacak.
summer now. Quite tanky. He's going to help up with Dragon.
Ama şu an hani tecrübe puanı ile öne geçmiş olmak yeterli olmayabilir.
Decent. Balance out the first objective of the game. Grub's already taken by GX earlier on. Dragon's going to drop.
Bu arada tecrübe puanı olarak da az bir fark yok.
Can't get in there. Neither with his ulti.
Bir seviye fark var.
Fnatic are now on the
Yeah, I think the question is what do
Gold'a baktığımızda da
Ya
Fnatic now do? Because this wave has hit a bot side.
300 altın var. AS.
selamünaleyküm.
So with meaning Ambessa is now in a position with the
Ragnar yazıyor abi. Ragnar nerede?
Ne yapıyorsun ya Farfo?
3 level lead, kind of 2 and a bit level lead that she has, that she can just bully Lot.
İyi, ne yapalım ya. Ele geçtim.
I guess so.
Off day.
I mean, Oscar
Baksana ya Çara.
Jesus. Levels matter a lot.
Abi ne yaptı ya?
Ha bu arada tam tersi Oscar'ın de tecrübe puanı da Lot'a karşı üstün. O da öyle bir şey.
İyi oynamadı mı Fnatic?
Lane swaps, I think we don't
Lane
Fnatic inanılmaz iyi oynadı.
Peki Closer'a mı yazar, Jun'a mı yazar?
Impossible lane for Lot.
Çok ayrı kaldılar gibi hissettim.
It just doesn't get prettier.
Bence ilk dive zaten Razork fena iyi oynadı. Bilmiyorum onu gördün mü? İlk dive'da müthiş oynadı. Ondan sonra da tempoyla oynadılar full ya. Jun'luk.
Full karşı jungle support koşup koşup dive attılar. Alistar coverlanmaya çalışıyor. Onu da <laughs> kesiyorlar falan.
Aynen. O çok sıkıntı.
Bir boyun alabildiler yani.
Ya o şeyde bitti oyun ya. Yani sıkıntıya girdi. Top'ta gank yediler dümdüz. Dümdüz gank yediler. O problem. Maokai koşup gank attı.
Döner mi döner ama ya bakalım. Map split oldu değil mi? Ben ilk dakika izleyemedim. İlk dakikayı.
Evet.
Top jungle'dan başladım arkaya. Evrilir ya. Çok kötü değil.
Kanka Ambessa çok önde ya. 2 level diff var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaybetmeyelim.
Six for Jun. They need one more wave for that. So yeah, Mickey now going to stop, try and stop him from moving in. Ooh.
Sidestep, really nice. Shield of Duran slows down the
Oscar'ı kesebileceğiz mi? Neyse Alistar 6 öldürürüz ya.
Minion wave here to deny. Oscar's going to try and get it as he tries to survive as well. There's the ulti.
Lan o ne?
Closer. Mickey's here to help out. Oscar flashes away, but
Eyvah eyvah.
Abi olaya bak.
Eyvah eyvah.
Oscar wants to make you mine. A trade on the closer. No, with the Takes a bit as well.
Oha, turret ne vuruyor lan?
Aurora Corki'ye birebir de öldü midde.
Members. But where does it go from here? Giant X asking the question.
Normal belki ya. Corki yok mu?
Mickey's thinking about it. They just want the turret so that then he's a dead man.
Normal değil.
It's a demolish, it's a proc, it's a flash. Mickey's away while it is a
Abi Oscar'a bak ya.
But Jackie's died in the mid lane.
Dive mı attılar?
Well, plus So yes,
Dive atmışlar mıydı? Abi inanılmaz.
İşte sevmem bunu.
So the big thing
İnanılmaz ya. Taktik fanatik pause attık.
for significantly longer.
Lot çok kötü oldu ya. Lot çok kötü durumda.
Humanoid ne rahat değil mi şu an mesela baktığın zaman? Midde minyon kesiyor.
Ha. Hiçbir makro derdi yok. Pushlayınca move'luyor. Base atacaksa base atıyor. Chilling.
Well, it's
Swap'larda jungle support'u çok iyi.
You lock her up.
Support top lane.
Ama sol taraf... Gerçi Ambessa alsalar da dive yiyecek ki abi. Bir şey değişmiyor yani. Ya orada şeyi tahmin etmediler ya Farfo. Maokai müthiş yerden flash engage attı Jayce'e.
Of this type. No, we're going to get a replay of
Hani dive atmışlardı oğlum bir de.
He just gets destroyed by Humanoid.
Or is it?
Oh, he missed the Q as well. That was questionable from Jackie's.
NT'ci.
Conqueror'lu Corki'nin damage'ı normal değil ama.
Tabii o tek Q ile o kadar vurması saçma. Baksana şuna ya. Şurada bu arada direkt ölse acayip iyi, biliyor musunuz? İlk kuleyi de alıyor direkt Giant X. Free free.
Closer'ın flash varmış ya. Flash koysa aslında bayağı iyiymiş. Üstüne.
Bence orada hiç tahmin etmiyor ulti atacağını ya. Tabi atabilir her türlü flash'ını da. T1'ın 2006'lı AD carry'sine ne diyorsunuz?
Smash çok iyi oynamıyor mu?
Oğlum bugün var ya
Ben o maçları izleyeceğim daha ya.
böyle bir şey yok.
Bulursa T1 buluyor ya. Çok garip.
Adam 8 LCK maçında Barış 50 kill almış, 9 kere ölmüş.
İlk çıktığı split bu kadar iyi oynaması çok garip.
Ama oğlum adamın official bayağı var.
O E'yi mi cancel'ladı?
E'yi cancel'ladı. Abi niye her böyle sıkıntılı uyuz şey şu an yaşanıyor?
What the fuck?
Ama biraz aynı anda oldu combo. İyi bari.
Bir bari Aurora'ya gitti.
Tüm olmayacak şeyler oluyor ya.
Ki'ye bak. Ya nasıl vuruyor oraya?
Sıkıntı yok. Yok.
Lot kuleye vuruyor. Lot kuleye vuruyor. Güzel. Oo. No attı pause'u bu arada. Büyük ihtimal middeki olaydan dolayı pause attı da. Birebir çıkıldı zaten.
Garip bir olay ama.
Neyin bence de garip olay. Ama yani buna pause atılmaz.
İlk başta E'yi keslemeye hani onu cancel'lıyor ya. Ama bence ondan atmamıştır ya.
Bu Razork'a ne oldu mesela bir anda? Bu adam ilk çıktığında kötü oynuyordu yani. Bir anda adam Avrupa'nın en iyi jungle oldu ya. Bu arada Ezreal'ın E'si orada her türlü gitmesi lazım ve gittiği yerde stun yemesi gerekmiyor mu?
Bilmiyorum, ben geçen de yaşadım bunu solo queue'da. Tam keslemeye başlarken atınca yani E'sini 60 gibi sayıyor. Durduruyor Ambessa ultisi.
Tamam da yani ben mesela o zaman Blitzcrank Q'su niye durdurmuyor?
Mesela. Ezreal'ın E'sini çok şey durdurmuyor diye biliyorum ben ya.
Tristana Jump'ı ile Ezreal E'sinin o şeyi var.
Tristana Jump yine knock-up. Gerçi o da knock-up sayılıyor değil mi şey?
Bak. Bak. A player has reported a potential bug to league officials. Bu arada fena boş pause atması. Şimdi hani bilmiyorum, zaten kill aldılar. Top'ta Jayce kuleye vuruyor. Bence kötü bir durumda değil de ne diyorsunuz? Flash'ı gitti diye mi şey yapıyor? Shutdown mı verdi?
O shutdown verdiyse
Bug olursa geri alıyorlar. Bug olduysa geri alıyorlar. Cathedral bug diyor. Oğlum zaten bug. Ama Riot bu tarz şeylerden şöyle bir şey bak. Riot dese ki şu an Ambessa'nın ultisinin mekaniği bu. Bitti.
bu arada öyle ya.
Anladın mı mesela?
<laughs>
Bitti. Konu kapandı. Ne diyeceksin? Var mı söyleyebileceğin? Önceden söyleyecek. Ne diyecek? Ambessa ultisi Ezreal E'sini bozuyor mu diyecek? Ne diyecek?
Böyle ben gerekiyor.
Evet mi? Mouse klavyeyi de bırak onlar oynasın. Olur mu öyle? Ha, şeyde yazıyor mu mesela Riot? Blitzcrank Q'suyla Ezreal Blitzcrank Q'sundan Ezreal E'siyle kaçabilirsin. Bir paragraf var. O paragrafta hepsi yazıyor. Tristana W'sunu rakipten skill yedikten sonra basarsanız W'nuz bozulmaz. Böyle mi yazması lazım? Al bak devam ediyor. Bir bok olmadı. Bütün char'lar evet.
Between worlds now.
Aurora ultisini attığın zaman alanın dışına çıkmaya çalışırsan geri dönersin.
Just left it out.
I mean, nice attempt by
Bunların hepsi yazılı kağıtta var aslında.
For Lot to try and towards his top side.
Kitapta yazıyor.
So
Mesela futbol maçında maç başlamadan önce hakem oyunculara uyarıyor.
much needed.
Top çizgiyi geçerse gol diyor. Uyarmazsa olmuyor.
Sen önce de hakem uyarmıyor.
Already gone to Fnatic, so we're just waiting for that first turret. And
Ne?
Uyarıyor mu?
third kill's already gone.
Dedi ya baştan önce uyarıyor. Top çizgiyi geçerse gol.
Yeah, I think the question mark for me now is should be answering on
Jackies yerde. Oha! O ne lan?
Yeah, like, well, nicely done, sorry, by Jackie's, but at the moment
Maokai W'suna flash atarsanız o da sizin peşinizden gelir. Yazıyor mu Farfo?
Also then shift the Rift Herald in 30
Flash atarsanız yazmaz da
Yazıyor tabii.
putting Humanoid has to burn the TP, whereas Giant X
ne yaparsa yaparsın.
Bu oyun nasıl dönecek?
big of a deal because now both side lanes are in Giant X's control and Fnatic actually
Döner ya bu arada. Ezreal 3 item, Aurora 2 item.
Oo.
Damage in return onto Jack
Bir tane fight. Ama o zamana kadar kaybetmemeleri lazım.
Abi bu Ambessa'nın şu hasarı normal mi? Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Execution here, rather
0-3.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dodge'lanamıyor da skill'leri değil mi mantıken?
Burst with Shield Bash. That could do the job.
Yo, Q2'si dodge'lanıyor kolayca.
Everyone moving up and Dagda, you said
Ben hiç dodge'layan görmedim. Q2 dediğin şu kırbaç mı sallıyor o mu?
Ben skill'lerini anlamıyorum. Dönüyor char ya.
They are going to TP though.
Kırbaç ya, o bayağı ince aslında.
Ben hiç kaçıran görmedim onu.
Having flash leaves him very vulnerable.
Char dönüyor ya.
Bence ultisi çok zor.
Give this lane turret just raw power instead.
Yani evet.
And Oscarinin just execution.
En zor şey ultisi zaten.
Behind on Jackie to try and get some kind of way in.
İkisi zaten adamın çok dibinde olduğu için kaçırman zor ama hani laning'de en uzaktan falan poke için atıyorsun ya.
Missed it. The option here for Fnatic as they move down to make sure it's a smooth path.
Bazı zamanlar.
Abi şey bak bu arada top lane'de bu tar... Oğlum bu ne?
Two turrets for the trade.
Oo.
Ain't bad.
Nasıl alabiliyorlar ya?
Bu büyük problem.
Bu kadar kolay.
Mesela laning'de şey çok büyük problem abi o char'da. Trade'de girip çıkıyor ya.
Gets knocked into.
Çok sinir bozucu.
Aha.
Cow follows up, but
Bir anda yarı canını alıyor ve hiç damage yemeden çıkıyor.
Evet.
Trade'e
Tam olarak öyle oluyor.
Bu arada Lot level 8 ben yeni gördüm. 3 level fark var.
Evet, daha mahvettiler onu ya.
Lot'un bitti hayatı ya. 4v5 point. Lot Sağ sol.
Yani bundan sonra
Bu arada gold diff çok yok da. Yine de bitik.
Black Cleaver iyi değil bence ya. Çok geride değil mi abi acaba?
Ya Jayce'de her zaman birazcık ileride olman lazım ya tabii.
Bu arada jungle'lara duyurulur TCL'deki, ne olur artık şu çelik yürek Heartsteel itemini almayın. Ne olur.
Maokai'ye mi?
Evet.
Katılıyorum.
Yiyor.
Stacklenmiyor oğlum. 100 stack yapacaksın diye hayvan gibi para veriyorsun. Unending Despair acayip ucuz bir item. Hem armor veriyor hem MR veriyor hem fight'ta yaşatıyor. Her şey var.
Undying Despair de kötü değil mi ya Maokai'ye?
Değil kanka, ucuz item ucuz. Pahalı olsa tamam.
Yo, Liandry çok iyiymiş gibi geliyor bana Maokai'ye.
2500 gold mu bu? 2500 gold galiba bu item, değil mi?
Yok, hayatımda hiç almadım.
MR vermiyor mu oğlum? Veriyor MR. 25 MR 25 armor veriyor diye biliyorum. Değil mi Barış?
Evet. Unending Despair 25-25 veriyor.
Güzel oynadı Jun.
Bot öldü, flash'ı yok.
Bu arada lota harcamaları bir yandan iyi. Aa, çok güzel. Çok, bu arada çok iyi. Bak çok iyi.
Fena değil, fena değil.
Çok çok iyi. Çok çok iyi fight.
Zeki güzel.
O kadar ultiyi lota atmaları harika. Lot zaten şu an oyunda yok.
Jackies iyi tekledi bu arada Corki'yi. Yoksa sıkıntıydı.
Ezreal'ın itemlere bak. Şu an tek olay Ejder abi. Şu Ejder'de fight lazım.
Benim Noah'ya inancım tam.
<clears throat> Bugün Smash'in Thresh Q'suna bastığı arındırı gördünüz mü?
Ben daha izlemedim abi.
Tamam, size göstereceğim bu maçtan sonra.
Birazdan sonra şekilde izledim. Bayağı swap atılmış galiba.
Kaç kaç bitti seri?
2-1.
2-1 mi? Ben bir ilk maçı izleyebildim. Arcane kompu.
Yayındaydık Barış'ım, gelseydin. <laughs>
Şey, zaman
Aha.
Ben gördüm yayını ya.
bulamadım ben.
Şey yapmışsın.
Sonradan izledim.
Siyah ekran.
C-
Closer tek yedi.
Closer öldü.
Jun ölmezse Ejder gitti ama ya.
Böyle bağlı.
Corki de tek atıyor.
Gitsin abi ya. Ya X-Tek ejder biraz. Düşünsene adamlar mantığına Infernal almış şey diyorsun. İyi bari kötü bir ejderha çıkacak. Tek çıkıyor. Düşük.
Harbiden ha.
Ocean çıksa okey seri.
Oğlum Atakan'ı aldı adamlar.
Between worlds again onto Humanoid.
Sonra
The poke there, he goes over, flashes,
Oh.
Eyvah.
but Upset's got his number.
Jackies.
Jackies drops to the ground.
Hadi lan hadi be.
There's a killer instinct in Upset's eyes. And once again, the AD carry of Fnatic is carrying this home.
Bu abi, şu Ambessa ile Kai'Sa OP bu arada.
Tüh.
Giant X on the retreat.
Havadan inene kadar adam ölüyor zaten.
Voracious Atakhan taken. And Oscar now spinning.
Burada bitti oyun işte.
Giant X's life depends on it. You give Upset the carry power and he'll take it all the way.
Bence hala winnable.
Yok.
Vallahi winnable.
Ezreal'ın flash'ı gitti. Kai'Sa'nın her şeyi duruyor. Baron çıktığı gibi alacaklar.
Tam zor zaten. Ya ihtimal var.
Ya kanka o winnable.
Ya bu Atakan'ı iyi kullanırlarsa direkt open ya.
Hayır oğlum bak hiç kullanmasınlar şu an Atakan'ı. Sadece minyon kessinler. Baron çıktığında Baron'a girsinler, maçı kazanıyor adamlar.
Fnatic in this game great for Fnatic.
İhtimal dediğin şey yani adamlar dümdüz koşup trolleyebilir
Seeing in this fight what that early advantage meant,
Evet.
ihtimali.
Şöyle diyeyim aynen.
how Fnatic are using it in these drawn-out fights.
Aynen evet. Giant X kazanamaz.
Ulan
Fnatic kötü oynarsa.
Jackies'in bala bak ya. Şanssızlık daha doğrusu da. Adam E'yi vurdu. E'yi vurduğu için geri gidince diğer tarafa uçtu. Gördünüz mü?
Evet.
Fena anla ki.
Just grasp again, 9X, and gives Fnatic free access to this tier 2 tower.
Kaç Grabs'ları var? Tek attı kuleye Corki.
Minion wave coming in and
Corki senin gözüne bir buraya gibi.
yeah.
Ben Corki AD Carry'i sevmiyorum ya.
Ben de Corki AD Carry'yi seviyorum.
Niye?
Thinking about it.
Early'de burst'u çok fazla ya.
Flare, is it a play? Or rather, Zenblade, excuse me.
Bayağı hoş.
There's good poke coming out from
Bu daha OP gibi ya.
Sen Royap'e Ezreal'dan başka bir şey oynatmaman lazım ya.
Public execution was the setup from it as well.
Ruep'in Ezreal'ın peki
But it narrowly misses.
Oğlum yalnız sattı mı?
Poke coming through as Fnatic are now trying to get away, but remember, they still have that buff.
Fnatic.
Upset is on a flank right now.
Of.
The Between Two Worlds is set
Ha? Güzel.
Oo hepsini keserler lan.
on out as Fnatic are losing this one as you'd expect.
O da öldü.
The cease and desist gets the final 600 gold and the debuffs away.
Bedava gold.
güzel güzel 200 gold, 400 gold,
As I should say debuffs, they just lose the GA. Upset didn't want to go on the
600 alırlar ya 3 kişi keser.
600 gold.
İyi kesiyorsun ve tempoyu kaybediyorsun.
Bayağı iyi bayağı iyi. Winnable. Ezreal 3 item, Aurora 2 item abi. İlaç bu.
Kai'Sa o sırada 5 item mı?
5
<laughs>
yok.
Kai'Sa Zhonya mı? Şimdi.
Kai'Sa yokmuş gibi oyunda.
E zaten.
After that as well, by
Bu Ambessa'yı Myrwn de böyle oynuyor.
upgraded W now available for this Kai'Sa, and Upset damage along with his poke.
Bu build'de. Soshin yerine Thunderer alıp şey alıyor. Seril de alıyorlar.
Why invest in this AD by the way, 19 is Humanoid.
Closer ne alabilirdi ya? Ben bu arada Unending Despair'lı değil de dümdüz şey böyle Sterak'lı miteraklı
Humanoid's just chilling.
Black Sterak mı?
şey Black Cleaver Sterak ya da Black Cleaver şey. Ne o? Neydi o itemin adı ya? Yarık gökyüzü. Lan vurunca HP dolduruyor ya farklı şeylerden. Sundered Sky he.
Ha. Bence çok önde değilsen öyle çok çöp oluyorsun ya.
Ben full onu görüyorum ya. Gerçi şimdi mesela ben LCK'yi daha çok izlediğim için LCK'de mesela bugün Oner bir
This game up. Really good at holding their
Oner falan hep öyle oynuyor ama
V oynadı.
game.
o adam mesela damage atıyor.
Oğlum bir V oynuyor herif, hayvan gibi tank.
How they cleaned it up a bit as well, right?
Buradaki V'ler Ben ulti atayım.
Şey, ulti botu.
Damage tutayım üstümde biraz.
Aynen.
Takımım kessin tarzı takıldığı için bence bu daha mantıklı.
Abi mesela bugün Oner'in Vi'yi izliyorum. Ya normal bir şey değil ya herifin oynadığı.
Bana sanki Sterak seni daha fazla tank yapabilirmiş gibi geliyor ya bu canlarda.
Evet, bir de sıvışma da veriyor ya.
Ama disperleme. Aynen, bir de Tenes'te de Leona'ya karşı bayağı iyi.
Ezreal 3. item bitmedi ya.
Uzun yeri bayağı iyi. Kai'Sa flash Q yedi mi?
Of of of.
Aha.
Çok iyi, çok iyi.
Closer.
Ha, ne oldu abi Kai'Sa'ya?
Closer. Hadi Leona da öldü.
Ne oldu abi? 5 item. 5 item flash'lı Kai'Sa'ya ne oldu abi?
Corki.
Ananı satayım, Furki ne yapıyor?
Ezreal'a 3. item lazımdı ya.
Abi Jace
Lan Noah.
Corki herkesi kesti oğlum.
çok useless ya.
NT.
Aha.
Bu ne?
Kesti mi? Q.
Ah.
Sen anca Işıl.
Ne olacak ki daha? Bundan iyisi olmaz.
O arada alabileceği en iyi fight'ı aldı.
Bu arada Ezreal 3 item olabilse taşırdı burayı belki.
Sadece Kai'Sa'ya çok şey gitti. Zaten ölecekti. Bakalım bir daha.
Yok ya, bence ölmeyebilirdi biliyor musun? Yeterli şeyler gitti yani.
Abi direkt zaten Jackies ölmüş mü yok? E devam. Aa! Noah satmış.
Noah bence Ezreal'a doğru oynasaydı ya. Değil mi?
Noah satmış.
Bence Jackies de boş ölüyor. Bak büyük bombayı ölüyor çarpıp.
Oo.
Abi Jackies bütün skill'leri atıp ölmüş bence, okey de Noah tankların önüne E atmış yani.
Aha. FF mi oldu şimdi? Ambessa ultisi yerse sıkıntı Ezreal.
FF ya.
Nasıl yedi lan o?
Oğlum Maokai ultisi nasıl yedi?
Abi olaya bak.
Tek flash'ı abi.
Alley-oop yaptılar. Aha bir dakika.
Aha Ezreal vuruyor. Oğlum Ezreal fena OP çar ya. Vallahi bak iyi oynanınca fena OP. Ambessa ya. Direkt bir Ambessa varken Ambessa almak lazım. Abi bu arada şu an bence en böyle mid ve late game'de güçlü char Ambessa. Top lane'de. Net.
Evet, early game'i de o kadar zayıf değil ya.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
Ne?
Bana da öyle geliyor.
Hani Farfetch bir şey dedi, onu duyamadım.
Farfetch early game'i zayıftaydı.
Early game'de de o kadar zayıf değil dedim. Bence zayıflatılmalı early game'de böyle bir char.
Evet, bence de early game'de de o kadar zayıf değil zaten. Aynen öyle. Katılıyorum.
Beat them.
Bunu nasıl yiyor bu arada? Asıl pause bu. Noah. Haberin olsun.
Çünkü böyle bir skill seti olan bir char'ı zaten late'de güçsüzleştiremez.
He does give his life for it, but The follow is there.
Kanka bak birebir de side'da yenildiği char yok herhalde. 2-3 item'dan sonra. Ve hani
Jax falan yenmiyor mu ben bilmediğimden sonra?
2-3 item de yenmiyordur. Çok önde olması lazım. Bir de ne biliyor musun sıkıntı? Char'a karşı sabit duruyorsun. Giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor bir şeyler yapıyor falan. Bir de manası da yok. Sürekli Airwave de bunu yapıyor. Dayanamıyorsun yani.
So now Razork got to be able to hit the R button again, and then you got to run away from it, and now you get the tower, and there's just nothing really you can do.
The march of the Ents again. Jun straight into the ulti, public execution into the back line.
Baksana mahvettiler.
Aynen.
Leona ultisini slow'unu bile yese birisi Ambessa direkt ultiyi koyuyor.
Fnatic birden çok iyi oynamaya başladı ama ya.
Yok be.
Adamlar bence bayağı iyi oynadı early game'de.
Çok troll kaybetti. Ama önceden de iyi oynuyordu.
Oyun direkt şey oldu bu arada. Giant X cevap veremedi. Bence Fnatic
Mahvetti adamlar.
Bu şey gibi değil yani.
Adamlar direkt mahvetti.
Biz iyi oynadık sonra
Fnatic are terrifying.
top falan. Adamlar çok
Jace'i çok geri düşürdüler ya.
Giant X had set themselves up as one of the teams to